Merhaba arkadaşlar, ee, üniversite tercihleri başladı. iki bin yirmi beş üniversite tercihleri başladı. Ee, otuz Temmuz itibariyle bir ön bilgilendirme kılavuzu yayınlanmıştı ve YÖKATLAS sayfası buna göre de güncellenme yapıldı. Ee, asıl kılavuz henüz yayınlanmadı ama çok fazla soru geldiği için bu yayını yapma ihtiyacı hissettim. Herhangi bir değişiklik, hani ön bilgi kılavuzuyla eğer yeni kılavuz arası bir farklılık, e, olduğu ortaya çıkarsa tekrar bir güncelleme yayını yaparız. Ben psikoloji danışmanı Aysun Aygün. Umuyorum, e, tüm üniversite tercih yapacak adaylara faydalı bir, e, yayın, e, canlı yayın yapmış oluruz. E, bir Ağustos itibariyle üniversite tercihleri başladı. Bu üniversite tercihlerinde tabii ki pek çok, e, şey de gündeme geldi. Bunlardan bir tanesi nedir? Lisans kontenjanlarında, e, öncelikle e, epey bir azalma var. Geçen sene iki bin yirmi dört yılında dört yüz seksen üç bin, e, kontenjan varken bu yıl dört yüz otuz sekiz bin, e, kontenjan olduğu görülmekte. Ve hani sayı olarak da, e, lisansa dört yıllık bölümlerdeki epey bir sayıda azalma olduğunu ne yapmış oluyoruz? Görmüş, e, oluyoruz. Ön lisansa baktığımız zaman bu sayı biraz daha, e, fazla gibi aslında farkın. E, ön lisans olarak iki bin yirmi dört yılında beş yüz otuz sekiz bin, e, kontenjan varken iki bin yirmi beş yılında üç yüz doksan dokuz bin sıralama olduğunu ne yap-, ne yapıyoruz? E, görmüş oluyoruz. Bunun anlamı ne? Biz, e, işte sıralama yaparken bir önceki yılın sıralamalarına bakıyoruz değil mi? Yani işte ha, geçen sene kaç binini almış, kaç sıralamayla almış buna bakıyoruz. Ama eğer o bölümde domino etkisi gibi düşün tabii ki o üniversitede kontenjan azalması olduysa, yani geçen sene örneğin elli kişi alıyorken bu yıl otuz kişi alacaksa geçen sene, e, hani ellinci kişinin sıralaması tabii ki bu yılki yani otuz kişinin sıralaması aynı olmayacaktır. Sıralamalarda yükselmeler olabilecektir. Bu nedenle tercih yaparken makası biraz geniş tutmak son derece önemli. Biz zaten, e, hep şunu söylüyoruz, işte senin sıralaman bu. E, mutlaka ilk üç beş tercihini yüksek, hani aa, olur mu olmaz mı diyeceğim bölümleri, e, yaz. E, orta, orta kısım senin sıralamana yakın yerler olsun ama eğer mutlaka yerleşmek istiyorsan altlarda da daha düşük puanlı, e, yerler olması son derece önemli vurgusunu yapıyoruz. Bu yıl bu biraz daha önemli çünkü kontenjan sayılarında epey bir azalma olduğu için Ee, örneğin A bölümünü yazacaktı ama o A bölümünde işte hani sıralamalar, şey, kontenjan azaldı. Dolayısıyla hani sadece şey düşünmeyin, işte bazı bölümlerde azaldı, bir tek o bölümü ilgilendiriyor. Hayır, o bölümü yazacak olan adaylar ne yapacak? Diğer bölümleri yazacak. Dolayısıyla domino etkisi tüm bölümlerde sıralamalarda yükselme ne olabilir? Ee, olabilir. Bu anlamda, e, öncelikle ilk söyleyeceğimiz şey, tercihlerde yaparken eğer yerleşmeyi mutlaka istiyorsak Sıralamalar anlamında biraz geniş ölçekli, hani makası biraz geniş tutmak son derece önemli olacak. Daha dikkatli e, tercih yapmak lazım. Tabii bunu söylerken e, şunu da söyle, söylemek istemiyorum. Yani aa, işte mutlaka işte istemediğin yerleri de yaz. E, sonuçta e, bir bölüm dört yıl hani bir eğitim, eğitim hani eğitimini sağlıyor ama meslek ömür boyu. Dolayısıyla hani gitmiş olmak için de üniversiteye gitmek veya okumuş olmak için de üniversite okumak e, veya mezun olamayacağın, zorlanacağın bölüme girmek e, çok da belki önerilmeyebilir. E, en doğru kararı mutlaka sen e, verirsin. Şehrini araştır, bölümü araştır, iş bulma koşullarını araştır. Ben bu işi yapabilir miyim, ben bu işi sever miyim, bunu araştır. E, üniversitenin hocalarını araştır. İşte Erasmus imkanları var mı, bunu araştır. Her üniversitenin sayfasında bunlar e, var. Birazdan YÖKAtlas'ta da bazı araştırma şeyleri göstereceğim sana, nasıl bakabileceğini göstereceğim. Nihayetinde kazanırsan mutsuz olmayacağın, mutlu olabileceğin bölümler içerisinde e, uygun sıralamayı yap. Yani ön bir araştırma mutlaka yapmak gerekiyor. Geleceğin mesleklerine bak ama o geleceğin mesleklerini sen yapabilir misin, ona bak. Örneğin şimdi geleceğin mesleklerinde işte yapay zeka ile ilgili bir sürü şey var, yeni bölümler var. Ama şimdi ben kendi adıma konuşayım. Ee, mesela bu geleceğin mesleği ama benim bu alana <laughs> yeteneğim yok. Dolayısıyla yeteneğim olmadığı bir yerde bana gelecek yok. Yani senin kendi kişilik özelliklerin, kendi yeteneklerini de dikkate alman lazım. Yani o geleceğin mesleği senin geleceğinin mesleği olmayabilir. Çünkü belki senin ona yeteneğin yoktur, ilgin yoktur, sevmiyorsundur. O anlamda e, objektif genel bilgileri e, değerlendir, kendini tanı, e, benim özelliklerim neler, benim kişilik özelliklerim neler, benim yeteneklerim neler, bunları bir harmanladıktan sonra en uygun kararı ondan sonra ver. Bir başkasına kolay gelen bir meslek senin için çok kolay olmayabilir. E, veya bir başkasını mutlu eden şey seni çok mutlu e, etmeyebilir. Kendi mutluluğunu ne yapman gerekiyor? Dikkate alman gerekiyor. Yine tercih yaparken özel koşulları mutlaka inceleyin. YÖKAtlas'ta büyüteç resmi şeklinde e, hani görebiliyoruz. Şurada örneğin bakın mesela büyüteç resmi tıkladığınız zaman ne, ne çıkıyor ortaya? O bölümle ilgili kılavuzdaki özel koşullar e, karşımıza çıkıyor. Buna mutlaka dikkat edin. E, hemen şuraya bakalım. Özel koşulları görebiliyoruz. Şurada bakın YÖKAtlas'ta dikkat resmi, dikkat olan kısımlarda hani başarı sıralaması şartı var. üç yüz bin altındaysa bunu yazamazsın e, diyebiliyor. Bakın burada mavi örneğin e, akredite programları var. E, YÖKAtlas'ta mesela bakın maviler nedir? Akreditasyon yapılmış demek. Bunlar bir artıdır. İş, yurt dışı iş başvurularında vesaire bir artı olduğunu söyleyebiliriz. Eğitim dili e, gibi bilgiler burada söz konusu. Şimdi burada demek ki birinci nokta şu, bu yılın en önemli noktası kontenjanlarda hem lisans bazında hem ön lisans bazında oldukça fazla bir azalma var.
Bu anlamda geçen seneki işte YÖKAtlas'ta yer alan başarı sıralamaları sizin için yanıltıcı olabilir. Geçen sene doksan binini almıştır ama bu yıl acaba doksan bin olabilecek midir onu bilmiyoruz. Çünkü domino etkisi, bazı bölümlerdeki azalmalar mevcut adayları diğer bölümlere kaydıracak. Bu da domino etkisini yapacak, sıralamalarda yükselmeler e, olabilir. Risk faktörü vardır. Bu anlamda isteğiniz ve sevginiz doğrultusunda öncelik bu ama mümkün mertebe bu e, çerçevede e, tercihinizi geniş aralıklı tutmaya çalışın diyoruz. Şimdi YÖKAtlas'ı nasıl kullanabilirsiniz? Ona hemen bir bakalım beraber. Şu tercih sihirbazına geliyorsunuz arkadaşlar. Tercih sihirbazına lisans tercihi dedik. Bakın burada puan türleri var. Sayısal, sözel, eşit ağırlık veya değil. Örneğin sayısal seçelim. Üniversite hani e, isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Mesela sayısal puan türünde e, işte en az başarı sırası veya en çok başarı sırası ne kadar olabilir? Bunu seçebilirsiniz. Üniversite, sadece belli üniversiteleri merak ediyorum diyebilirsiniz. Veya belli şehirler, işte şu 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 şehirlerde olması, mesela ailem e, şuralara beni gönderebilir de olabilir. Değil mi? Bunların hepsi sonuçta bir e, referanstır e, gibi. Diyelim ki sayısalda örnek veriyorum. İşte az önceki şeyde Marmara Üniversitesi'ni incelemek istiyor olayım ben. Tabii ki niye olmadı bakalım. Tekrar gireyim. Sistem de sanıyorum e, takıldı. Bu da şans diyelim. Marmara. Sanırım bir yığılma var. E, dolayısıyla e, şey yapamadık, giremedik. Tekrar bir gireyim bakayım bir dakika. Hemen şu tekrar bir revize edelim. Üniversite seçmeden yapalım. Şu anda hani yayın esnasında çok fazla aksaklık da olmasın. Burada e, kılavuzda yer alan örneğin sayısal puanları gibi bütün bölümleri görebiliyoruz. E, siz ne yapabilirsiniz? Şu puan aralığında, şu sıralama aralığında olsun da filtreleme yapabilirsiniz. Üniversite veya şehir ne yapabilirsiniz? Seçebilirsiniz. Diyelim ki bir üniversiteyi seçtik. O üniversiteyle alakalı olarak örnek veriyorum. Şuraya inelim aşağıya bakalım. Diyelim ki Medipol Üniversitesi Tıp. Şurada i harfinde bakın tıkladığımız zaman detaylı e, bilgilendirmeye geçiyoruz. Hemen buraya geldiğimizde bakın bu üniversiteye tıkladığımızda bu üniversite neymiş? Bu program TEPDAD tarafından akredite edilmiştir. Hani tıp eğitimi programları değerlendirme akreditasyonu. Bir akreditasyon almış. Bu güzel bir şey. Geçen seneki verileri görebiliyorsunuz burada. Akademik genel bilgileri görebilirsiniz. Akademik kadroyu görebilirsiniz. Hemen şöyle bakalım. Şöyle geçelim bakın akademik kadroyu burada görebiliyorsunuz.
Yerleşenlerin işte geldikleri iller, e, mezun oldukları liseler, işte okul birincisi kontenjanı varsa okul birincisi hani e, geçen sene nereden gelmiş, taban puan ve başarı sırası istatistikleri. Bakalım son kişinin profili, geçen sene son kişinin profili neymiş, kaç puanla girmiş, diploma notu neymiş, Y K S net ortalamaları geçen sene neymiş, öğretim üyesi sayısı, ünvan dağılımları, kaç tane profesör var, kaç tane doçent var, e, toplam kaç öğrenci var gibi. Ne yap, e, ne yapabiliyoruz burada? Tüm bu bilgileri araştırabiliyoruz. Yani işte seçmek istediğiniz üniversitenin özel koşullarını büyüteç resminden e, inceleyebiliyorsunuz. Hemen şöyle bakalım. Bakın mesela büyüteç resmine geldiğimiz zaman özel koşullar varsa onu inceleyebiliyorsunuz. E, mavi kısma bakalım. Şurada bakın MÜDEK tarafından örneğin akredite edilmiş bir mühendislik fakültesi olduğunu görüyoruz. Şuna bakalım. Bu yeterlilik Türkiye yeterlilikler çerçevesinde yerleştirilmiştir. Üniversite ile alakalı özel bazı bilgiler varsa buradan ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Ön lisans tercih yapmak istiyorsak ön lisans kısmına bakabiliriz. Zaten bir tane puan türü var. Detaylı görünüm diyelim. Şöyle bakalım. Açılsın. <laughs> Açılmadı. Tekrar bakalım. Bakalım şimdi olacak mı? Sanırım ilk gün olduğu için arkadaşlar e, şeyde gördüğünüz gibi YÖKAtlas sayfasında e, bazı <clears throat> şeyler var, sıkıntılar var. Yerine bu sekmeye de bakalım. Bir de <clears throat> kılavuz biliyorsunuz yayınlandı. Kılavuza baktığımız zaman da yani YÖKAtlas sayfası zaten kılavuza göre revize edilmiş durumda. E, kılavuzda da detay olan özel koşulları orada da görebiliyorsunuz veya işte depremzede olan adaylar depremzede kontenjanlarını görebiliyorlar, okul birincisi kontenjanlarını görebiliyorlar, otuz dört yaş üstü kadın kontenjan sayılarını görebiliyorlar, diğer kuralları vesaire görebiliyorlar. E, açıklama kısmına kılavuzun linkini de e, eklemiş olacağım. Dediğim gibi e, tercihler başladı. YÖKAtlas sayfasında sanıyorum yığılma var. Bir, e, biz bir, birkaç işlem bakın yapamadık. Geç açılıyor veya işte kendini kilitliyor. Dolayısıyla acele etmemek lazım. Yani tercih hemen bir günde yapılacak bir işlem değil. Kılavuzdaki işte sayılara mutlaka bakmamız gerekiyor. Özel koşulları mutlaka inceleyelim. İstek sıramızı inceleyelim. Mesela İşte e, vakti zamanında bir tane öğrencim atıyorum beşinci sıradaki üniversitesi, işte puan sırası beşinci sıradaki üniversite daha yüksek puanlı, altıncı sıradaki biraz daha düşük, böyle bir sıralama yapmış.
E, uygun mu? Ben uygun dedim şimdi. Sonra kazandıktan sonra dedi ki e, ben dedi işte şey yerleşmiş, beşinci sıraya yerleşmiş. Ben altıncı sıradaki üniversite daha çok istiyordum hocam dedi. E dedim neden onu öyle yazdın? E, puan daha yüksek diye yazdım. E, şimdi burada eğer hani tamam puan sırası önemli olabilir. Lakin senin istek sıran daha önemli. Yani bu öğrenci gibi beşinci sıradaki bölümüne yerleştiğinde aa keşke yedinci sıradaki üniversite olsaydı, bölüm olsaydı ben orayı daha çok istiyordum e, diyeceksen eğer e, bu yanlış bir tercih olur. Senin istek sıran, hani istek sıranla puan sırasını veya başarı sıralamasını dengelemen lazım. Bir diğer nokta, e, puanlar biliyorsunuz değişiyor. Başarı sıralama bizim için önemli. Ancak bu yıl başarı sıralama oynama olabilir. O yüzden makası geniş tutun diyoruz. Üçüncü bir dikkat etmenizi önereceğim nokta şu. E, kodlamaları girerken işte biliyorsunuz hani aday başvuru sayfasından kodlamanızı gireceksiniz, tercihlerinizi gireceksiniz. E, orada bu kodlamaları girerken kodunuzu girdikten sonra yan tarafta üniversite bölüm adı çıkıyor ve işte özel koşullarda çıkıyor. Orada da tekrar yanınızda yani bir iki kişi en az bir olsun, farklı bir gözle görsün. Yine mesela geçmişten bir örnek vereyim size. Ee, bir öğrenci işte Eskişehir işte Osman Gazi Üniversitesi işte P D R bölümünü yazdığını düşünüyor. Ee, sonuçlar bir açıklandı. Tokat'ı kazanmış. Dedim nasıl oldu bu? Hocam dedi basiretimiz bağlanmış herhalde. Yani hani ben de baktım, ailem de baktı. Hani orada hani o hani orada Osman'ı görünce e, Tokat'taki üniversiteyle hani orada Osman e, tam hatırlamıyorum. İşte orada da bir Osman Gazi diye öyle bir şey vardı yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla hani e, cümlenin tamamını okumamışlar, üniversitenin tamamını okumamışlar e, ve sonuç açıklandı, çocuk Tokat'ı kazandı. O anlamda hani e, acele etmemek önemli. Çok önemli bir karar tabii ki bu. E, kodu yazdıktan sonra yan tarafta çıkan kısmı mutlaka kontrol edin. E, veya işte tercih yaparken e, geçmiş yıllarda hani haberlerde falan diyoruz işte ilk binini açıkta kaldı. Nasıl açıkta kaldı? Yani işte hani orada tercihlerine bakarken bir şey yanlış mı yaptı, onaylamadı mı, tercihiniz iletilmiştir kısmı gelmedi mi? Bunlara bakmak lazım. O anlamda benim size önerim hani bu tür şeylerde mutlaka yanınızda bir ikinci, daha sakin olan, hani işte sen heyecanlısınız ya, sizin kadar heyecanlı olmayan, daha sakin olan bir objektif bir göz. Şeyleri bir kontrol etsin. Yani istediğin şey şu mudur? Bu üniversite bu bölümü mü yazdın, emin misin gibi. Veya işte e, eskiden bir ara tıp mühendisliği diye bir bölüm vardı. E, bir öğrenci bir tanesi e, o üniversite işte tıp fakültesi yazacağını tıp mühendisliği, yani kodu bir rakamı yanlış girmiş. Aynı üniversite ama üniversiteye tıp değil tıp mühendisliğine yerleşmişti. Bu da haberleri çıkmıştı. O anlamda tercihler son derece önemli. Ee, yanınızda kontrol aşaması olsun. Bugün araştırma gibi düşünün. Birkaç gün araştırın. Ee, bir de şuna dikkat edin arkadaşlar. Şurada tercih listem kısım var. Ee, tercih listemi hemen şöyle bir dakika bakayım.
Hemen açıldı mı? Ha, tamam, açıldı. Hemen şöyle bir şey yapayım ben. Bir dakika. Buraya e-posta adresinize üye olabiliyorsunuz. E, mutlaka tercih listesi araştırmanızı yaparken e, e-posta adresinizi, e, adresinizle e, çok basit e, üye olabilirsiniz. Bakın burada üye ol sekmesi var. E, üye olun. Tercihlerde oldukça rahat oluyor. Yani işte listeme ekli diyorsun. Hemen tık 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 listeye ekliyor. Dolayısıyla karışık bir şekilde bir kağıda yazmakla uğraşmıyorsun. Ardından da listeyi P D F olarak veya Excel olarak bilgisayarına indirebiliyorsun. Telefonla yapmak biraz e, zahmetli oluyor. Ben e, kendi adıma telefonda yapamıyorum. Biraz e, hani karışık oluyor. Sayfalar çok iyi olmuyor. E, ama mümkün mertebe bir laptopun karşısında işte hani e, sayfayı incelerseniz hani e, sistemi tercih listem kısmından çok rahat işlem yapabiliyorsunuz. E, şu anda bakın e, hani canlı yayındayız ve e, tercih listesi e, ekran dönüyor, açılmıyor. E, ilk gün olduğu için e, liste, şeyde sayfada yükleme, hani herkes yüklendi büyük ihtimalle, iş biraz yavaş ilerliyor gibi gözüküyor. Burada tercih listem kısmına girdiğinizde e-posta adresinize bir şifre olun, kayıt olun. Çok rahat bir şekilde tercihlerinizi oradan yapabilirsiniz. Ben de genel olarak bu sayfayı bu şekilde kullanıyorum. Ama dediğimiz gibi bakın şu anda maalesef ki ekran e, dondu ve şey yapamadık. Orayı gösteremedim size. İlerleyen günlerde bir iki gün sonra olmadı tekrar bir yayın yaparız. Orada tekrar bir gösteririm. Ee, yani tercih listem nasıl kullanılıyor onu tekrar bir bakarız isterseniz. Bu arada hani diğer yayınlarda e, eğer sorularınız varsa şey bakalım. Hmm, bir soru gelmiş burada. İyi günler hocam. Spor yöneticiliği ile ilgili bilgi vermeniz mümkün. Bu yıl ilk kez eşit ağırlıklı alacak. Evet, hani daha önce bununla ilgili yayınlandığı zaman e, hemen bir kısa video short atmıştım. Spor yöneticiliği e, hani artık e, eşit ağırlıklı alacak e, diye. E, evet, hani diğer BESYO yetenek sınavları geçen hafta biliyorsunuz ÖZYES başvuruları yapıldı. Hani sporla alakalı beden eğitimi öğretmenliği vesaireyle ilgili ayrı bir sınav yapılıyor. E, ve ÖZYES'in başvuruları bitti, tamamlandı. E, ÖZYES'le ilgili sınav başvuru yapılacak. Hani onunla ilgili bir hani şeyi ayrı. Ama spor yöneticiliği bölümü iş bu yıl eşit ağırlık bölümüne alınacağı sene başında zaten e, açıklanmıştı ve biz bunu hani kanalda ben paylaşmıştım biliyorsunuz. E, puanlar ilk defa olacağı için hani eşit ağırlık puanıyla alacağı için sıralaması, puanı vesaire belli değil. E, dolayısıyla e, ne yapabiliyoruz? Heh, bu arada şey tercih listesi de açıldı. E, Eğer eğer bu bölümü istiyorsa isteyenler e, eşit ağırlık puan türü hesaplandıysa ne yapabilirler? Tercihlerini yazabilirler. Çünkü hani ilk defa böyle olacak. Dolayısıyla bu yıl belli olacak. Hani acaba kaç binlerde alır vesaire hep beraber yaşayacağız, göreceğiz. Şimdi bakın hani her şeye geçiyorum bu arada, biz konuşurken şeyde açıldı, tercih listemde açıldı. Bakın mesela burada biz şey yaptığımız zaman e, bu şekilde şeyler geliyor. Yani işte attığım bölümler geliyor. E, şu şekilde yukarı kaydırabiliyorsunuz. E, üniversitenin tercihinizin yerini değiştirebiliyorsunuz. E, aşağı yukarı oynamalar olabiliyor diyelim ki. Yani tercih, tercih yaptıktan sonra kaydırmalar yapabiliyorsunuz. Ondan sonra da e, tercihleri indir dediğinizde burada bilgisayarınızı ekstra olarak veya işte e, şeyi indirebiliyorsunuz, tabloyu indirebiliyorsunuz. Bu da tercih yaparken, araştırma yaparken e, daha rahat, e, hani kağıda yazmakla uğraşmak yerine hani e, hemen ne yapıyor burada? Kodu burada mevcut bakın. Üniversite belli, puan türü belli, geçen seneki başarı sıralaması belli. E, nasıl yapabilirsin? Mesela şöyle bir örnek de yapalım beraber isterseniz hemen. Şimdi diyelim ki ben bu listeyi temizledim. Temizlemiş olayım. Tercih listem silindi. Yeni liste yapmak istiyorsunuz. İstediğiniz bölümleri listeme ekle kısmını işaretlediğinizde şöyle bir geri gelelim. Bir eşit ağırlık diyelim. Bakalım açılacak mı? Bakın burada mesela listeme ekle diyorsunuz örneğin. Listeme ekledim. İstediğim bölümleri listeme ekle dediğimde şuraya eklediğinizde istediğiniz bölümleri ne yapabiliyorsunuz? E, listeye eklemiş oluyorsunuz. Bakalım sistem benim kadar hızlı mı? Onu beraber göreceğiz. Bakalım eklemiş olacak mı? Tercih listeme ekle diyelim bakalım ne durumda. Ekledikleriniz otomatik olarak listeye gidiyor. Ee, daha sonra da işte onun sıralamasını değiştirebiliyorsunuz veya yan tarafta çöp kutusu var, silebiliyorsunuz. Kağıda yazmaktan çok daha kolay oluyor. Daha pratik oluyor. Excel'e ne yapabiliyorsunuz? İşleyebiliyorsunuz şeyleri, tercih listesini. Ama gördüğünüz gibi biraz yavaş işliyor burada. Ee, ondan sonra da çok rahat bir şekilde kağıt üzerinde yazdırabilirsiniz şeyi. Hani e, bakın mesela ha açıldı. Biraz yavaş da olsa çalışıyor. Mesela üç tane örnek şey yaptım biliyorsunuz. Listeme eklediğinde bakın otomatik o buraya listeye e, atılmış oluyor. Sonra sen bunları ne yapabiliyorsun? Yerini değiştirebiliyorsun, kaydırabiliyorsun.
Veya silmek isim var, yok bu tercih bunu istemiyorum ben dedin, vazgeçtin. Silebiliyorsun gibi. Bu şekilde tercihleri araştırmanızı çok rahat bir şekilde YÖKATLAS sayfasını kullanarak yapabilirsiniz. E, ilerleyen süreçle ilgili eğer e, bilgi vermemi istediğiniz yayın olursa lütfen yorumlarda veya işte e-posta şeyle e-posta adresiyle bana ulaşın. Yorumlara yazabilirsiniz. E, yayınımızı faydalı bulduysanız beğenip abone olur, beni desteklerseniz, paylaşırsanız çok mutlu olurum. Hayırlı tercihler diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.